Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım yalnızlar için aşk açılımı. Hayatınıza kim girecek yeni ve kısmetinizdeki bu kişi kim, adı, işte ona dair ipuçları ve burcuna dair bilgiler, bunlara bakacağız. Detaylı tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. İki deste var gördüğünüz üzere. Birinci deste ve ikinci deste. Şu an videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Ben birle başlayacağım. Sevgili birinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz. Bakalım sizin hayatınıza girecek kişi kim? Yeni aşkınızla neler olacak? Az önce kartlar çektim ama ayrıca tarot çekmedim. Tarotu beraber bakacağız. Şu anda başka kartlardan başlıyorum okumaya. Melekleriniz yolunuz açık diyor arkadaşlar bu konuda. Yani aşkınızla ilgili, hayatınıza girecek yeni kişiyle ilgili, yeni ilişkiyle ilgili yolunuz açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Yani hayırlı bir ilişkiniz olacak sizin için. Ve atasözü kartı çektim. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Şöyle görüyorsunuz görseli. Bu atasözünün anlamı, yaşamının her döneminde türlü zorlukları aşarak çalışan kişi hiç aç kalmaz. Bu bir şekilde bağlantılı sizin ilişkinizle ilgili. Şimdi şunları bir dizelim. Evet. Bir de bunlar. Siz gerçekten aşkı kendinize çekmek için dua ediyor olabilirsiniz, meditasyon yapıyor olabilirsiniz, olumlu konuşmalar vesaire ve gerçekten bunu yapıyorsanız işe yarıyor. Çok yakında aşk size geliyor. Veya bir diğer versiyon, öyle bir kişiyle tanışacaksınız ki yani hayatınızın aşkı, zaten gerçek sevgi geldi burada ve mutlu aile kurmak onunla. Son o kadar güzel geldi ki arkadaşlar. Minnettar olacaksınız. Yani şükran duyacaksınız. Bu zamana kadar beklediniz ama beklediğinize gerçekten değecek. Ve sihirbaz ve ayna, yani yaratım ve bu dengeyi sağlamak. Çok neşeli günler geçireceksiniz. Çok mutlu olacağınız günler yakında arkadaşlar. Bu insanla beraber bir topluluk ortamında buluşabilirsiniz. Eğlenceye katılabilirsiniz beraber. Yani bir düğününde tanışabilirsiniz veya bir organizasyonda tanışabilirsiniz ve çok eğleneceğinizi görüyorum. Bu insan gerçekten uzun süredir nasıl desem, uzun süredir kalbinize bu insan gibi dokunabilen başka birisinin olmadığını fark edeceksiniz. Ve dördüncü çakra, yani kalp çakrası şifalanacak arkadaşlar her ikiniz için. Ve vicdan konu, bakın ama şurada bir uyarı var. Bir kere bu konuda, bu ilişkide, bu kişiyle tanışınca çok fazla vicdan yapmayın. Bu bir uyarı kartı. Yani burada bakın, vicdan konusunda aşırıya kaçmak size bir fırtına uyarısı.
Aslında sizin gerçek sevgi ve mutlu aile kurma isteğiniz var ve bu kişiyle gerçekten bu mutlu aileyi kurabileceğiniz bir potansiyele sahipsiniz. Şimdi aşk tılsımı geldi arkadaşlar. Yani gerçekten tılsımlanmışçasına birbirinize bir çekiminiz olacak ve bunu hissedecek her iki tarafta. Ama bu ilişkiye dair arkadaşlar kimseyi dinlemeyin. Her zaman iç sesinize güvenin diyor kartlar. Ve onunla romantik bir yolculuk olabilir. Size bir teklif edebilir veya bir yolculuk sırasında tanışacak olabilirsiniz. Burada karşılıksız aşk hayal kırıklığı geldi arkadaşlar. Bunun sebebi nedir bilmiyorum. Bir versiyon şöyle. Buraya bir kart daha çekeceğim neden bu geldi diye. Fakat bir versiyon şöyle. Önceden karşılıksız kalmış olabilir aşkınız. Yani bu insanı zaten tanıyorsunuzdur. Önceden denemişsinizdir, olmamıştır. Ya siz reddetmişsinizdir ya da o reddetmiştir. Şimdi bazılarınız için işte o insanla birleşme zamanı diyor. Bazılarınız için de yeni bir insan. Buraya neden karşılıksız aşk hayal kırıklığı geldi? Bunu bir kart almak istiyorum. Eski sevgilin arayabilir diyor. Yani burada aynı zamanda siz yeniyi beklerken eski sevgiliniz arayabilir ve ona reddedebilirsiniz ve yeniye yer açabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Eskinin enerjisi hala devam ettiği için böyle bir ihtimal var. Her şeyi buradan almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Çünkü bu bir bireysel bakım değil. Yani burada bahsettiğim şu 4 mesajın 4'ü de size geliyor anlamında değil. Belki 3'ü geliyor, bir tanesi başka birinize. Veya ikisi birinize, ikisi başka birinize. Yani anlatabiliyor muyum? Burada uyanı alın kendinize. Ve evrenden size mesajlar benim kartlarımdan yeni aşkla ilgili bakın. Be positive in all cases. Yani her durumda pozitif olmaya bak. Her durumun iyisini görmeye çalış. Bu senin için, ya senin yararına olacak. Olayları daha kolay atlatmanı sağlayacak. Şimdi sizin bu yeni hayatınıza girecek kişi, yeni aşk için detaylı bilgi istiyorum. Onun burcuna dair, onun karakterine dair ve aranızda olacaklara dair. Şimdi, evet, uzun süredir bir depresyon dönemi varmış. Belki siz, belki o veya her ikinizde de. Fakat bir dengeye geliniyor ve iki büyük arkana çok güzel geldi. Yani bir dengeye geliniyor ilişkilerde, özellikle birbirinizi bulduğunuzda bu duygular da dengelenecek ve arabayla birlikte beraber bir yol alacağınızı görüyorum veya size bir eylem enerjisiyle geldiğini görüyorum. Şimdi burada hava grubu var arkadaşlar ama bu siz de olabilirsiniz, o da olabilir. Terazi, kova, ikizler.
Denge sadece bir burcu temsil eder. O da yay burcu arkadaşlar. Spesifik olarak bazılarınızın yay burcu olabilir. Bazılarınızın da arkadaşlar spesifik olarak araba kartı yengeci temsil eder. Yani yengeç olabilir. Özellikle de eriller için söylüyorum. Yani beni izleyen sevgili dişiller. Eriller karşınızdaki partner yengeç burcu olabilir. Siz nasıl tanışacaksınız? Bunu merak ediyorum. Nasıl tanışacaksınız? Buna dair. Arkadaşlar bazılarınız çoktan tanışmış olabilir ve bir kavga ortamında bulunmuş olabilir veya bir ego çatışması yaşamış olabilir. Bu yüzden şu anda bir bekleyişte olabilir. Her iki tarafta birbirinden eylem bekliyor olabilir ama değil bir bekleme enerjisi ama sonrasında da bir eylem gelecek diye görüyorum. Hiç tanışmamış olanlarınız için de arkadaşlar dediğim gibi bir ortama gireceksiniz ve bu ortamda bir çatışma durumu söz konusu, bir gerginlik, bir paylaşamamak bir şeyleri. Veya arkadaşlar şöyle, sizin çok fazla kısmetiniz olabilir. Bunlar böyle birbirlerine girecek olabilirler. Bir şekilde bir rekabet ortamında olacak olabilirler. Ve işte bu rekabetten dolayı sizin asıl aşkınız geri çekilecek olabilir bir süreliğine. İşte bilin ki o sizin gerçek aşkınız. Bu rakipler arasında o kendini bir süre sonra çok göstermeyecek hatta bu aralar. Ve sonrasında o bir eylem enerjisiyle size geliyor. Arkadaşlar videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece alma verme dengesini sağlamış oluruz ve bana destek olmuş olursunuz. Arkadaşlar burada bir gelin olup gidiyorsunuz, yani bazılarınız evleniyorsunuz ya da evleneceğiniz kişiyle tanışıyorsunuz diyebilirim. Burada dişiller gerçekten süslü ve giyimi konusunda özellikle yani dikkat eden böyle ve erili de çok beğenecek onun giyimini, tarzını. Yani süslü ama şık, hani fancy chic deniyor. Böyle dişiller görüyorum. Bakın arkadaşlar ex geldi, görüyor musunuz? Bir dakika. Burada ne var? Eski sevgilin arayabilir var. Ex partner değil mi? Burada ne geldi? İki tane harf geldi. X. Yine siz tabii ki de bunu başka yani benim bir ex partnerim yok diyorsanız yani E harfi ve X harfi olarak da alabilirsiniz. Ama burada bildiğiniz bir X var bazılarınız için. Ve N harfi var. Niğde'nin N'si arkadaşlar. Dediğim gibi burada siz kendinize uyan şekilde alabilirsiniz. Bir araba yolculuğu, onunla romantik bir yolculuk da gelmişti arkadaşlar. Gerçekten bir araba yolculuğu beraber yapabilirsiniz. Veya bir mesafe olabilir aranızda. Buna da bir işaret. Aynı zamanda bir aile üyeniz aracılığıyla tanışabilirsiniz. Veya dediğim gibi bir düğün, mesela aile üyenizin işte bir düğünü vardır. Bu düğün aracılığıyla da tanışacak olabilirsiniz. Veya bir topluluk ortamına bir aile üyeniz sizi davet edecektir bir yere ve orada bu kişi de vardır vesaire. Size bir hediye, böyle bir kolye alacağını görüyorum.
Veya böyle bir değerli, nasıl desem, bu eksiniz de olabilir, bu yeni kişi de olabilir ama size bir kolye alacağını görüyorum. Veya bir bilezik veya bir aksesuar. Maddi olarak bolluk bereketi olan bir insan arkadaşlar bu insan ve sizinle geleceği var ve spiritüel bir bağlantınız da var diyebilirim. Son olarak arkadaşlar bir soru sorun. Kafanızda bir soru belirleyin. Şimdi o soruyu soracağız. Sorunuzu sorun. Bakalım sorunuzun cevabı ne? Sorunuzun cevabı evet. Sorunuzun cevabı evet arkadaşlar. Sevgili birinci deste, umarım beğenmişsinizdir açılımı. Bana destek olmak için lütfen abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar, atasözüyle başlayalım. Ak akçe kara gün içindir. Yani bu ne demek? Alın teriyle kazanılan para sıkıntılı günlerde harcamak içindir. Görselimiz de şöyle. Bunun bir şekilde sizin ilişkinizle bağlantısı olacak. Ve meleklerin size mesajı, yüreğindeki işi yap. Yüreğindeki işi yaptığında bereketi gelecek ve bu bir şekilde senin yeni aşkınla da bağlantılı. Yani bu senin yeni aşkınla nasıl bağlantılı? Mesela yüreğindeki işi yapacaksın ve işini değiştireceksin veya yeni bir işe başlayacaksın ve orada tanışacaksın. Ya da sana yardım eden birisi çıkacak ve o kişi senin aşkın. Evet, sizin bir yolculuk, spiritüel bir yolculuk olabilir. Gerçek bir yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. Bir bağlantınız var. Bir yolculuk sırasında tanışacak olabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle açayım bütün kartları. Güzel bir okuma yapacağız. Bu arada arkadaşlar abone olmadıysanız hala kanalıma abone olabilirsiniz ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bana bu şekilde destek olabilir ve alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Şimdi başlayacak olursak, evet, siz aslında bir yolculuk, bulunduğunuz ortamdan şu anda uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. Kafanızı toparlamak istiyor olabilirsiniz. Ve bu uzaklaştığınız ve gittiğiniz yerde, bu yolculukta, çıktığınız bu yolculukta tanışacak olabilirsiniz. Dediğim gibi gittiğiniz yerde tanışacak olabilirsiniz. Sizi düşünceli görüyorum. Hayatınızda bir takım kararlar alıyorsunuz. Ciddi ve sizi uzun süreli etkileyecek kararlar. Şu an almıyor olsanız da yakın zamanda bu moda gireceksiniz. Geçmişi geçmişte bırak. Bakın arkadaşlar, kartlar şöyle. Şurada geçmişi geçmişte bırak ve sonunda da, başında da sonunda da geçmişi bırak diyor. Görüyor musunuz? İki farklı kart. Geçmişi bırak diyor. Siz zaten geçmişi bırakmak için bir uzaklaşma enerjisindesiniz ve bulunduğunuz ortamı fiziksel olarak bir terk ediştesiniz. Ve bu süreçte En büyük mucizenizle, aşkınızla karşılaşıyorsunuz. Bu arada düşüncelerle empati kurup bir durumları sorguluyorsunuz. Ve size değer kapısı açılıyor arkadaşlar. Maddi manevi değer hayatınıza akıyor. Ve öyle de olsun diyorum. Ve bir nişanlanma durumu söz konusu bu yeni aşkınızla. Ve bütün artık böyle bir tamamlanma hissini yaşayacaksınız. Kendinizi olduğu gibi kabul edeceksiniz ve o kişiyi de ve aynı şekilde yani o kişi de bunları hissedecek. Ve geçmişi tamamen bırakacağınızı görüyorum. Bir dolunayın da tamamlanması şeklinde bir dönemi kapatacaksınız. İlişki sorunlarınızı şifalandırmanız lazım. Şu geçmişi gerçekten şu süreçte bırakmanız lazım ki yenisi gelsin ve nişanlanma. Peki arkadaşlar, sizin bu yeni aşkınızın burcu nedir, karakteri nasıldır, ne yapacaksınız, nasıl tanışacaksınız diye baktığımızda şöyle ki Joker'in burcu yoktur arkadaşlar. Fakat şuradan tılsımlar geldi. Yani toprak enerjisi yoğunlukla. Oğlak, Boğa, Başak olabilir bu insanın burcu. Şimdi bu insan 0-1 başlangıçla size yepyeni, böyle dediğim gibi siz bir dönemi kapatıyorsunuz, bir dönemi başlatıyorsunuz hayatınızda. Ve bu insan size tam da bu noktada geliyor arkadaşlar. Bakın tam da bir yolculukta geliyor. Ve niçin geliyor? Size sağlam temelleri atılmış bir aile oluşturmak için geliyor. Ve bunun için de çabalayacak bu insan. Bunu görüyorum arkadaşlar. Peki siz nasıl tanışacaksınız bu insanla? Yine soruyorum. Tamam, gördüm burada ama daha detay istiyorum. Nasıl tanışacaksınız bu insanla? Arkadaşlar bu insanla bakın kalp kırıklığı, işte bu geçmiş ihanet durumları, yani belki sizin belki onun, ama bir şekilde bu sizi bir araya getirecek, yaralarınızı saracağınızı görüyorum. İyileşme, şifalanma moduna geçeceğinizi görüyorum. Bir iletişim enerjisiyle size geliyor. Çok fazla ilk başta emin olamasa da sizden. Çünkü dediğim gibi sizin hani kalbiniz kırık olduğu için belki hazır değilsiniz. Belki bilmiyorum hani nasıl tepki vereceğinizi bilmiyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi size bir adım atacak sonunda ve bu adım sağlam ve uzun süreli bir ilişki, yani dediğim gibi nişanlanma olabilir. Bunun için size bu insan adım atacak. Fakat şu kalp kırıklığı neden, bunu görmek istiyorum. Değnek kralı. Bunu netleştirmek istiyorum. Güç. Arkadaşlar geçmişten olabilir bu kalp kırıklığınız. Fakat bu insan gelip sizin gerçek gücünüzü ortaya çıkartacak ve bu kırılgan halinizden sizi alıp götürecek ve kendi asıl hal, yani asıl siz nasıl Nasıl desem anlatamıyorum. Size sizi tekrardan hatırlatacak, yani sizin aslında nasıl güçlü olduğunuzu, nasıl biri olduğunuzu, gerçek gücünüzü, gerçek potansiyelinizi ortaya çıkartacak tutkulu bir insan hayatınıza giriyor diyebilirim. Şimdi charmlarla devam edeceğiz. Bir de benim evrenden size kartlarımdan bir mesaj. Evrenin size mesajı nedir? Konuştuğum kelimelerle yaşadığın evi yaratırsın. Bu yüzden dikkat et. Şimdi size charmlardan mesaj alacağım arkadaşlar. Bir kere bu insanla spiritüel bir bağlantınız var ve işaretler alacaksınız. Geçmiş zamanlardan, geçmiş yaşamlardan bir arada olduğunuz birisi olabilir. Oyun oynamayı çok seviyor olabilir bu insan. Size spesifik olarak özelliklerini söylüyorum. Ve baktığınızda harfler geldi. Onun adında soyadında olabilir bu harfler. Hakkari'nin H'si, Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı, Giresun'un G'si, Trabzon'un T'si, Iğdır'ın İ'si, Fransa'nın F'si, Pırasa'nın P'si, Diyarbakır'ın D'si, yine Hakkari'nin H'si, bir de X geldi. Yani bu bir X ile de bağlantılı olabilir. Zaten geçmişi bırak diyor. İşte eski sevgiliniz olabilir. 5 rakamı ve 8 rakamı geldi arkadaşlar. 8 aynı zamanda sonsuz bağlantı bu insanla olacağını da işaret eder. Şimdi burada iki versiyon var, anlatacağım. Birincisi, bazılarınız için ex geri gelecek olabilir. İkinci bir şans isteyecek olabilir. Fakat siz kabul edersiniz etmezsiniz, bu size bağlı. Fakat geçmişi bırak diyordu orada. Kesinlikle bence geçmişi bırakın. Çünkü önünüzde çok daha güzel bir şey var. İkincisi de böyle bir şey yok diyorsanız da şifalandığınız bir sürece gireceğiniz anlamına gelir ve yıldız gibi parlayacaksınız. Şansınız artacak, özellikle de aşk konusunda. Tanışacağınız kişi her kimse, onunla çok tensel çekiminiz olacak. Bu da bir ipucu arkadaşlar ve bu insan size böyle maddi değeri olan bir mücevher tarzı bir şeyle gelecek, bir hediye sunacak size. Ki zaten orada gördüm Tılsım Şövalyesi ile birlikte. İşte bu dediğim gibi bir yüzük olabilir ya da başka bir şey olabilir. Ama hani size bir, yani bu bir evlilik teklifi için olabilir veya bir doğum gününüzdür, hediye alır vesaire. Bir arkadaşınız olabilir bu insan. Önce arkadaş olacak olabilirsiniz, sonra ilişkiye kayacak olabilir. Ya da bir arkadaşınız aracılığıyla tanışacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir soru sorun. Sorunuzun cevabını da alacağız. Sorunuzun cevabı evet arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin. Bu sayede alma verme dengesini sağlarız ve bana destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.